En düşük emekli maaşı hala on bin lira. En alt gelir grubunda emekliler sadece yüzde otuz üç zam alacak. Bir emekli bana yazmış dün akşam, vekilim zamdan önce on bin T L maaş alacaktım. Zamdan sonra yine on bin T L maaş alacağım diyor. Bu zam nerede diyor. Siz emekliye üç mü yapsak beş mi yapsak diye tartışırken yılbaşından bu, bugüne maalesef iğneden ipliğe zam geldi. Çaya yüzde otuz beş, şekere yüzde on iki, kahveye yüzde yirmi beş, mutfak tüpüne kırk beş T L zam geldi. Köprüye, motoru taşıt vergisine, benzine, her şeye zam geldi. Maalesef emeklinin zammı cebine girmeden erimiş durumda. Şimdi yeni bir iş kolu açtınız sayenizde, yeni bir iş kolu açıldı birkaç yıldan beri. Etiket değiştirici diye marketlerde etiket, etiket değiştiren insanlar var. Yeni bir iş kolu açılmış durumda. Maalesef Türkiye'nin yaşamış olduğu durum bu. Şimdi seçimden bu yana hem iktidar partisi hem iktidar partisi küçük ortağı emeklilerle ilgili çeşitli vaatlerde bulunuyorlar. dokuz aydır hepimiz, hepsi herkesin ağzından söz çıkıyor. Emekli zammı için çalışıyoruz, emekli, emekliye zam yapacağız diye. Ama maalesef dokuz aydan beri gele gele iki bin beş yüz T L bir zam geldi. Sadece iki bin beş yüz T L zam geldi. iki bin beş yüz T L'nin ne anlamı var? Bunu da sizin vicdanlarınıza bırakıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, anket yapılıyor, ankete göre zam yapılıyor aslında. Biliyorsunuz beş, yüzde beş olmadı on ilave zam yapalım dedi. Yine ankete bakılarak yapıldı. Bugün bu zamın sebebi bir, Cumhuriyet Halk Partisi'nin mücadelesi, iki, emeklerin ses yükseltmesi. Buradan söyleyelim, hem emeklere bir çağrı yapalım. En düşük emekli maaşı asgari ücret oluncaya kadar emekler sesinizi yükseltin ve bu iktidar sizin sesinizi duysun. Bunların seç, tuzu kuru ama seçime iki ay var. Eğer siz sesinizi yükseltirseniz bilin ki anketleri görürlerse bunlar en düşük emekli maaşını asgari ücret seviyesine çıkarırlar. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak en düşük emekli maaşı asgari ücret oluncaya kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar, bir video dinleteceğim ben size.
Kaldırarak, mülakatı kaldırarak gençlerimizin sınavlardaki başarı sıralamasına göre yapacağız.
Ses geliyor mu?
Küçük esnaflarımızın prim ödeme gün sayısını S K K'lılarla eşitleyerek yedi bin iki yüz güne indiriyoruz.
Sayın milletvekilim, Sayın Ağbaba.
Tamam.
Tüm memurlarımızın üç bin
Sizin konuşmanız lazım. Dinleme müsaade
Tamam. Hemen bitiriyorum.
altı yüz ek gösterge hakkından yararlanabilmesini
edilmiyor. Buyur Ağbaba, sen
Tamam.
sağlayacağız.
söylersin.
Tamam. Şimdi değerli arkadaşlar, bu videoda Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim öncesi vaatleri var. Ne diyor? Mülakatı kaldıracağız diyor. Mülakat kalktı mı? Kalkmadı. Arkadaşlar, bu fakir fukara çocuklar arasında ayrım yapmak siyasi ahlaksızlıktır.
AK Parti, şunu söyleyelim, hakkını verelim. İktidar fakir fukara konusunda ayrım yapmıyor. AK Parti'ye oy veren fakir fukaranın çocuğunu da işe almıyor. C H P'ye oy veren fakir fukaranın da çocuğunu işe almıyor. Kim alıyor? Daha üst düzeyde il başkanlarının, milletvekillerinin çocuklarını işe alıyor. Mülakat kaldırılmadığı sürece bu maalesef Türkiye'deki adalet sağlanamaz. Gençler arasında, üniversite okuyan arasında büyük bir ayrımcılık var. Burada burada söyleyelim. Her üç gençten ikisi işsiz durumda iş arıyor ve birçok gencin de gözü dışarıda. Yine burada ne diyordu? Emekliyi enflasyona ezdirmeyeceğiz. Bağkurlara esnaf prim gün sayısı dokuz binden yedi bin iki yüze indireceğiz diyordu. Buradan esnaflara bir çağrı yapıyorum. Size söz verdi bu iktidar. dokuz binden yedi bin iki yüze düşüreceğiz dedi, düşürmedi. Stajyerler ve çırak sayılmayanlara buradan çağrı yapıyorum. Sizi mağdur eden buradaki iktidar ve onun ortağı otuz bir Mart seçimlerde bunlardan hesabını sorun. Yine taşeronda kadroya geçmeyenleri kadroya alacağız dedi, almadılar. Yine biraz önce dinlediniz, tüm memurlara üç bin altı yüz ek gösterge vereceğiz dediler, vermediler. Ev hanımlarına destek, ev hanımlarına devlet destekli sigorta yapacağız dediler. dokuz ay geçti, yapılan bir şey yok. Şimdi size bir şey soracağım. Gidiyorsunuz bir daire alıyorsunuz müteahhitten. İki oda, bir salon, balkonu var, tuvaleti var. Evi teslim ederken balkon yok ya da oda yok. Sizin de durumunuz bu. Vaat etmişsiniz, vaatlerin hiçbiri yok. Eğer bir, bunun ismine ne diye, diyebiliriz? Siyasi üçkağıt, siyasi dolandırıcılık. Eğer siyasi dolandırıcılığın bir cezası olsa vallahi dünyanın cezasını yerdiniz, hapisten çıkamazdınız. Ama maalesef siyasi dolandırıcılığın cezası yok. Buradan tekrar çağrı yapayım. Dolandırdığınız insanları, insanları otuz bir Mart'ta siyaseten bu dolandırıcılığa cevap vermenizi sizden beklediğimizi söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bir de iktidarın yaratmış olduğu bir kurum var ki TÜİK mucize yaratıyor. Bugün bu kadar hayat pahalılığının olduğu dönemde enflasyon rakamlarını düşürerek müthiş işler yapıyor. altmış dört nokta yetmiş yedi enflasyon açıklanıyor. ENAG'a göre yüzde yüz yirmi yedi, çaya bir yılda yüzde yüz on üç zam geliyor. Ete bir yılda yüzde yüz yirmi altı zam geliyor. Benzine yüzde yüz, konut fiyatlarına yüzde yüz on dokuz, kiralar yüzde otuz altı, yüz otuz altı, benzin, mazot yirmi liraydı kırk lira olmuş. iki bin yirmi üçte dolar on sekiz lira, şimdi otuz lira. Çeyrek altın iki bin yirmi üçte bin sekiz yüz lira, şimdi üç bin beş yüz lira. Değerli arkadaşlar, zam dediğin emekliye verdiğin iki kuruşla olmaz. Zam dediğin gıdaya yapılan zam gibi olur. Zam dediğin trafik sigortasına yaptığın yüzde dört yüz zam gibi olur. Zam dediğin cep telefonuna harcına yapılan yüzde dört yüz yirmi altı zam gibi olur. Zam dediğin kamuda huzur hakkına yapılan yüzde altı yüz seksen altı zam gibi olur. Zam dediğin kendine yaptığın yüzde seksen beş zam gibi olur. Yüzde yüzden fazla artmayan hiçbir şey kalmadı.
Siz bize yıllık enflasyon yüzde altmış dört diye yutturuyorsunuz. Yalan makinesi TÜİK bile hissedilen bir enflasyon, hissedilen enflasyon diye bir şey söyledi, bir tabir söyledi. Yüzde yüz yirmi dokuzmuş hissedilen enflasyon. Hani bir hissedilen sıcaklık vardı ya, hissedilen deprem, bir de hissedilen enflasyonu sayenizde duymuş olduk. Maalesef seksen dört milyonu aptal yerine koyan bir iktidarla karşı karşıyayız. Yine birkaç rakam da sizlerle paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. Son beş yılda iki bin on dokuz iki bin yirmi üç arasında ülke genelinde kiralarda yüzde beş yüz seksen üç, yani altı kat artmış durumda. Mersin'de dokuz kat, Muğla'da on kat, Ankara'da sekiz kat, İstanbul'da yedi kat artmış. Benim seçim bölgem Malatya'da on beş bin lirayı bulmuş durumda kiralar. Maalesef bir emeklinin emekli bir aylık kira maaşıyla kira ödemesi mümkün değil. Ankara'da ev kiralamak için iki emekli aylığı, İstanbul'da oturmak için üç emekli aylığı para lazım. Emeklinin maalesef sayenizde besleniyorsa yatamıyor, yatıyorsa giyinemiyor. Değerli arkadaşlar, şurada bir resim var, burada bir resim var. Bakın, bu sizin sayenizde gerçekleşen bir resim. Bu son dönemde olan resim, ikinci el eşyaların, ikinci el ayakkabıların, ikinci el paltoların saçı, satıldığı pazar burası. Türkiye'nin her yanında en çok açılan iş yerleri bunlar. Maalesef emekliler artık ikinci el gömlek alıyor, ikinci el ayakkabı alıyor, ikinci el palto alıyor. Hatta daha acı bir şey söyleyeyim ki değerli arkadaşlar, emekliler komşusunun, ölen komşusunun eşyasını giymek için bekliyor durumda. Bunu da emekliyi de bu duruma getiren sizsiniz. Emekli herhalde Türkiye tarihi boyunca bu kadar açlık sınırının altında yaşamamıştı. Bir de değerli arkadaşlar, bir de bir saray harcaması var ki onları da görmek lazım. Maalesef saray bu yıl günde otuz üç nokta altı milyon lira harcayacak. Saatte bir nokta dört milyon, dakikada yirmi üç bin lira harcayacak. Dakikada iki buçuk emekli maaşı harcıyor emek saray ama insanlar ölmeye devam ediyor. on altı milyon dul ve yetimin çok büyük bir kısmı düşük emekli maaşı alıyor değerli arkadaşlar. Hatta dul yetimler hisse oranına göre daha da azalıyor. Dün evimden çıkarken yetmiş yaşında bir teyzeyle karşılaştım. Yolumu kesti, dedi ki ben beş bin lira maaş alıyorum. yetmiş yaşında hala bu yaşımda evde temizliğe gidiyorum dedi. Bu düzeni yaratan da yetmiş yaşındaki kadını da çalıştıran da sizin düzeniniz, bu düzeniniz bassın diyoruz. Değerli arkadaşlar, bir yetim varsa beş, eş beş bin lira, çocuk iki bin beş yüz alacak. Tek dul eş varsa yedi bin beş yüz lira maaş alacak. Hele hele bu dul yetimin yaşaması mümkün değil.
Bakın değerli arkadaşlar, maalesef emekli maaşlarını en düşük emeklide eşitleyeceksiniz bu zamlarla beraber. Türkiye'nin, Türkiye'deki çalışan kesimlerin sorunları çok büyük ama emeklilerin durumu çok daha büyük ve bu maalesef yıldan yıla kötü olmaya devam ediyor. iki bin ikiden hani hep övünüyorsunuz ya, iki bin ikiden bugüne kadar emekli aylıklarını telafi edilmez kayıplara uğradı. En düşük maaş iki bin ikide iki yüz kırk T L iken asgari ücret yüz seksen dört T L'ymiş. Yani en düşük emekli, emekli maaşı asgari ücretin bir buçuk katıymış. Değerli arkadaşlar, bir emeklinin maaşı, bir emeklinin maaşı iki bin ikide sekiz nokta dokuz altın ederken bakın sekiz nokta dokuz altın ederken, yani dokuz tane çeyrek altın, altın ederken şu anda iki buçuk çeyrek altın ediyor. Maalesef emeklinin cebinden tam tamına değerli arkadaşlar altı altın çalmış durumdasınız. Emekli altı altın eksik almaya devam ediyor. Düşünün, eğer bu, bu çeyrek altına göre emekli maaşı hesaplanmış olsaydı bugün emekli maaşı otuz bir bin iki yüz otuz dokuz T L olacaktı. Bu rakamlar sizin rakamlarınız. Onu da belirtmek istiyorum. İktidar maalesef emeklinin cebinden her ay altı altın çalmaya devam ediyor. Burada söyleyelim. Değerli arkadaşlar, tekrar söylemekte fayda var. Emekli maaşlarında maaşlar eskiden gayri safi yıllık hasıla artışından payı yüzde yüz olarak hesaplanıyordu. Sayenizde yüzde otuza düşürüldü. Bir ucube şey daha var. Aylık bağlama oranları iki bin ikide yüzde yetmişlerdeydi. Şu an yüzde yirmi sekizlere düştü. Emekli aylık artışlar re-, resmi enflasyona hapsedildi ve emekli büyümeden pay verilmedi. Tersine paylar gitgide daha da azalmaya devam ediyor. Rakamlara bakarsak emekliler nasıl bir mucize, mucize imza attıklarını da görürüz. Türk İş'in açıkladığı rakamlara göre bir kişinin açlık sınırı on dört bin dört yüz otuz bir lira, en düşük emekli aylığı on bin lira, açlık sınırının maalesef üçte ikisi. Bir de bir emekli maaşıyla iki üç kişilik ailenin geçimini düşünün ki bu bir büyük mucize. Nisan ayında yedi bin beş yüz lirayla emekli maaşıyla altmış bir kilo peynir alınırken şu anda otuz kilo peynir alınabiliyor. Nisan ayında yirmi dokuz kilo et alınabiliyordu. Bugün on iki kilo et, et alınabiliyor. Nisan ayında emekli maaşıyla yüz elli sekiz kilo nohut alınırken bugün altmış beş kilo nohut alınabiliyor. Bir de hep bizi kıskanan Avrupa ile kıyaslayalım emekli maaşlarını. Almanya'da ortalama emekli maaşı bin dört yüz euro, Hollanda'da bin dört yüz otuz euro, İtalya'da bin üç yüz elli dokuz euro, Türkiye'de bir emekli sadece üç yüz euro maaş alıyor. Değerli arkadaşlar, bakın tekrar söyleyelim, Almanya'da bin dört yüz euro, Türkiye'de üç yüz euro. Türkiye'deki emeklinin durumunu bu rakamdan bakarsak daha net anlayabiliriz.
Bizi kıskanan Avrupa emeklisine bizim beş katımız maaş ödüyor. Ayrıca Avrupa emeklilerine kira, yakacak yardımı, hatta kedi, köpek yardımı ve vergi desteği veriyor. Maalesef Avrupalı'nın kedisine gösterdiği saygıyı biz emeklimize göstermiyoruz. Biraz önce söyledim değerli arkadaşlar. Bakın emekli maaşıyla, emek, bu aldığımız emekli maaşıyla hiçbir şey alamazsınız. Bir, bu on bin lira emekli maaşıyla maaşı sizin aldığınız gömleğe yetmez, ayakkabınızın bir tekine yetmez. Zaten takım elbisenizle karşılaştırmak mümkün değil. İkinci el ayakkabıyı ceket almak için bile hesap yapan, maalesef kırk kez düşünen bir emekli kesimiyle karşı karşıyayız. Emekli sadece aldığı maaşla değil, bir de harcamalara da bakmak lazım. Eskiden emekli eczaneye giderdi, ilaçlarını alırdı. Emekli yüzde on ve çalışanı yüzde yirmi katılım payı öderdi. Hele hele raporlu hastalığı varsa hiç para ödemeden çıkardı. Şimdi hastaneye gidiyor, o da randevu alabilirse gidiyor. Bir muayene oluyor, maaştan sekiz lira muayene parası. Üniversite hastanesine giderse on beş lira. Eczaneye gidiyor, ilaç alıyor, maaştan ilaç katılım payı yüzde on kesiliyor. İlacını alacaksan fiyat farkı ödeyeceksin diyorlar. Her ilaçtan fiyat farkı çıkıyor. Raporlu ilaçlar için bile fark ödenmeye devam ediyor. Reçetenin yaprağına, ilacın her kalemine, hastaneye, muayene için ayrı ayrı hepsine para ödeniyor. Zaten bu insanlar ne maaş alıyor ki bir de muayene ilaç parası alsın. Maalesef emekli hele hele karı koca aynı ayda hastalanıyorsa durumu daha vahim. Emekli hastalansa bile hastaneye gidemiyor. Bir de değerli arkadaşlar, seksen dört milyon içinde on altı milyon, yani nüfusun beşte biri emekli var. Peki emekli maaşları bütçeye yük oluyor diyorsunuz ya. Emekliler gayri safi yıllık hasıladan ne kadar alıyorlar onu da biliyor musunuz? Yüzde dört buçuğunu, yüzde yirmisini alması gereken emekli sadece yüzde dört buçuk pay alabiliyor. Bu emeklilerin aldığı paranın toplamının üç katını da başkaları yemeye devam ediyor. Kimlerin yediğini de sizler biliyorsunuz. Yine bir çarpıcı rakam vermek istiyorum değerli arkadaşlar. Türkiye'de devlete ait huzur evlerinde on dört bin beş yüz otuz beş, özel huzur evlerinde on dört bin dört yüz altmış yedi olmak üzere toplam yirmi altı kişi, yirmi altı bin kişi barınıyor. Ama son dönemde huzur evlerine başvuran kişi sayısı elli kata yakın artmış durumda. Bu da Türkiye'deki Türkiye'deki değerli arkadaşlar sosyal durumu göstermekte. Bizim kültürümüzde biliyorsunuz huzur evi yok. Avrupa'daki gibi huzur evine yatalım diye başvurulmaz. Aile sahip çıkar, ev, evler birleştirir ama gelinen noktada bu artış emeklinin barınma ve geçim sorununun vehametini de göstermekte. Geçen sene dört buçuk milyon hane sosyal yardım alırdı. Her sene artmaya devam ediyor. Bu yıl bütçenin yüzde on bir buçuk, on bir nokta üçünü yani bir nokta üç trilyon liralık faiz geliri alan rantiyelere gidiyor. Cumhurbaşkanı arabalarına, koruma giderlerine, maaşa ayrılan milyarlar var. Yeni alacağınız iki bin dokuz yüz araç var. Maalesef üç beş maaşlı bürokratlar, eski vekiller, dolar garantili faiz ödemeleri ve var ama emekliye maalesef pay yok.
Buradan bir kez daha çağrı yapıyoruz. Mutlaka emekli maaşları, en düşük emekli maaşları asgari ücrete yükseltilmelidir.